Hiç umulmadık anlarda çıkar karşına dost diyebileceğin insanlar. Belki akşam saatlerinde iş dönüşü yolda tanışırsın. Belki bir sınav öncesi. Belki de otobüsün en kalabalık halinde. Belki de o seni tanıyordur ama senin haberin yoktur. Hayat dolu doludur aslında o güne kadar. En azından sen öyle olduğunu sanırsın. Bilemezsin hayatında olmayanların sendeki boşluğunu. Bulduğunda farkedersin. Bulduğunda da seni mutlu etmeye yetecek belki de. Çok büyük değil aslında. Çok da küçük değil. Bir gülümseme, belki sıcak bir merhaba. Yanında olduğunda kendini en güvende olduğu yerde hissedersin. Hani dostum dersin. İç çeke çeke yanında ağlamak istersin. Bilirsin ki gözyaşlarının tek damlası yere düşmez. İşte o an tekrar farkedersin ki hayat o güne kadar boş. Ve boş olduğu kadar da anlamsızmış. Bir gülümsemesine tüm kederleri unutursun. Nasıl sen ağlarken gözyaşlarının tek damlası yere düşmeden, kirletmeden siler ya, işte, işte ben ancak o boşluğu doldurduğumda fark ettim. Dost dediğin ilk harf gibi olmalı. Sonu nereye giderse gitsin, hep aynı kalmalı. Dost dediğin işte öyle olmalı. Seni en karmaşık cümlelerinle anlayabilmeli. Seni çözebilmeli. Can olmalı. Candan öte senin hayatında nur olmalı. Karanlığa düştüğünde ışığın, çöle düştüğünde suyun, cennet için anahtarın, cehennem için eşin. Gecenin en doyumsuz sohbeti olabilmeli dost dediğin. Dost dediğin hiç etrafında ışık saçmazken bile yanında olandır.